Padişahın biri bir gün yanında veziri olduğu halde şöyle bir ahaliyi teftiş edelim diye tebdili kıyafet çıkmışlar. Hava soğuk, ayaz. Camilere bakmışlar, medreselere girmişler, çarşıyı dolaşmışlar. Yolları bir dere kenarına düşmüş. O soğuk havada ihtiyar bir debba eline almış derileri vuruyor taşlara, vuruyor taşlara. Şimdi padişahın dikkatini çekmiş. Vezire demiş ki gel hele. Debba ihtiyara doğru yaklaşmışlar. Yaklaşmışlar debba. Padişah bakmış. Selamun aleyküm ey piri fani demiş. İhtiyar şöyle bir işini bırakıp dönüp baksa ki ayağa kalkmış hürmetle. Ve aleyküm selam ey serdarı cihan. Vezir şaşırmış. Lan bu ihtiyar tebdili kıyafet padişah nasıl tanıdı? Padişah göz ucuyla vezire bakmış. İhtiyara sormuş. Altılarda ne yaptın? Hünkârım, altıyı altıya katmayınca otuz ikiye yetmiyor. Vezir iyice şaşırmış. Buna ne konuşuyorlar? Geceleri kalkmadın mı? Hünkârım kalktık ama ellere yaradı. Sana bir kaz göndersem yolar mısın? Hem de hiç yaklatmadan inkar eder. Neyse vedalaşıp ayrılmışlar. Giderken padişah vezirine dönmüş. Vezir efendi demiş, en yakınım olmak itibariyle benim neyi dediğimi, niye dediğimi, söylediğim sözden muradımın ne olduğunu en ziyade bilmesi gereken sensin değil mi? Belli hünkârım demiş vezir sevinerek. Peki biz o ihtiyarla ne konuştuk? Hünkârım, hünkârım ben ne? Padişah vezirine demiş ki, bak vezir efendi, bu gece yarısına kadar benim o ihtiyarla ne konuştuğumu öğrendin, öğrendin. Öğrenmedin yakarım çıranı. Veziri almış bir telaş. Baş üstüne hünkârım demiş. Şimdi bu işi halletmenin tek bir yolu var. Döneceksin, ihtiyarı bulacaksın, aman diyeceğim baba düştüm ocağına. Siz hünkârla ne konuştunuz? Padişahı saraya teslim ettikten sonra vezir yanına adamlarını almış koşa koşa dere kenarına. Akşam hava kararmak üzere ihtiyar deri dövmeye devam ediyor. Oh demiş, elhamdülillah yetiştik. Yaklaşmış. Selamun aleyküm erenler demiş. İhtiyar aleyküm selam erenlere gönül verenler demiş. Yahu baba düştüm ocağına demiş. Biz geldik padişahla, ben veziriyim, o hünkâr. Ama tebdili kıyafetiz. Şimdi onun padişah olduğunu benden başka bilen yok. Ama sen döndün ey serdarı cihan diye aldın selamı. Nasıl tanıdın sen hünkârı? Vezirim demiş. Ben dericiyim. Bu ülkede o deriyi ya padişah giyer ya veziri giyer. Baktım ki sen ona hürmet ediyorsun. Ha padişah budur dedim. Onun için ey serdarı cihan diye aldım selam. Vezir birinci meseleyi çözdük diye mutlu bir şekilde. Peki demiş bir bir şey vardı. Altı, altılarda ne yaptın mı bir bir şey dedin. Ha demiş ya sen haklısın ama hava soğuk malum, çoluk çocuk aç, evde bekle ben artık gideyim. Dur baba dur dur demiş. Hemen bir kese altın çıkarmış. Buyur babacığım. Hünkâr sordu demiş. Ya altı ay yazın ne yaptın? Çalışmadın mı da altı ay kışta çalışmak zorunda kalıyorsun? Ben de dedim ki altıyı altıya katmayınca otuz iki dişe yetmiyor. Geçinemiyoruz. Vezir ikinciyi de öğrendim demiş. Sevinç içinde. Peki demiş geceleri kalkmadın mı? Ama efendim demiş yani bağışlayın da ben çok geç kaldım. Dur dur demiş bir kese altın daha almış ihtiyar.
Sordu demiş. Ya bu yaşa gelmişsin. Kışın ortası. Hala çalışıyorsun. Çoluk çocuk yok mu? Geceleri kalkmadın mı? Çoluğun çocuğun olmadı mı? Ben de dedim ki kalktık ama ellere yaradı. Kalktık hünkârım da kız oldu hepsi. Alan gitti, alan gitti. Ha demiş. Bir şey daha anladık. Peki demiş o bir kaz meselesi var. <laughs> Kaz meselesi vardı. O neydi? İhtiyar gülmüş. Devletlum demiş. Var onu da sen düşün. Ben artık pek geç kaldım. Şimdi üslup derken, üslup mühim derken, istemeyi bilmek kıymetlidir derken neyi kastettiğimiz birazcık olsun anlaşıldı mı? İstemeyi bilmek mühim de duracağın yeri bilmek de mühimdir. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Cuma selamlığından çıkmış gidiyor. Aşağıdan bir fakir, hünkârım, hünkârım. Dönüp bakmış. Söyle. Hepimiz Adem'in çocukları değil miyiz hünkârım? Beli demiş, doğru söylersin. Peki bu kardeşine mirastan bir pay düşmedi mi hünkârım? Fatih'in hoşuna gitmiş şöyle. Keseden çıkartmış bir altın atmış. Adam altını görünce hünkârım demiş bu mu hani düşe düşe? Şşş demiş. Öbür kardeşlerin duyarsa bu da düşmez senin payına. Yani duracağın yeri bilmek, bak işte bu da çok mühim.